Herkese merhaba arkadaşlar, Kriptobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere bazı DeFi platformlarını göstereceğim. Daha önceki videolarımızda DeFi platformları nelerdir, işte merkeziyetsiz finans nedir, önemi nedir, bizler için geleceği nedir gibi konulardan sizlere bilgiler vermiştim. Bu videoda da merkeziyetsiz borsalardan birkaç tanesinden bahsedeceğim ve bunları neden kullanıyoruz gibi konularda sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle MetaMask Wallet'ımız ile bağlanarak birçok merkeziyetsiz borsada alım satım işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Peki neden merkeziyetsiz borsaları tercih ediyoruz? Çünkü kendi cüzdanımız üzerinden farklı ağlarda, farklı platformlarda işlemler yapmak istiyoruz ve doğrudan bize ait olan parayla ve bize ait olan cüzdanla işlem yapmak istiyoruz. Bu yüzden tabii ki merkeziyetsiz platformları tercih ediyoruz. Yani bir borsada işte merkezi bir borsaya para yatırıp işte onun süreciyle uğraşmak yerine doğrudan kendi kripto para cüzdanımızda bize ait olan paralarla işlem yapmayı daha çok tercih ediyoruz ve daha hızlı işlemler gerçekleştirebiliyoruz. Merkeziyetsiz platformlar bizlere daha hızlı işlemler sağlatabiliyor ve birçok ağ olduğu için birçok ağın kendi merkeziyetsiz platformları bulunuyor. Yani her merkeziyetsiz borsa her ağı desteklemiyor. Atıyorum Solana ağında işlem yapacaksanız gidip PancakeSwap'ı kullanamıyorsunuz. Veya Atom yani Cosmos ekosisteminde alım satım yapacaksanız da gidip yine aynı şekilde Uniswap'ı vesaire kullanamazsınız. Bu yüzden her ağın farklı kendine özgü merkeziyetsiz platformu var. CoinMarketCap üzerinden DeFi projelerine girerek bazı merkeziyetsiz platformların özellikle daha doğrusu coin'i olan yani kripto parası çıkmış merkeziyetsiz borsaları görebilirsiniz. Burada işte en başta Uniswap yer alıyor. Daha sonra burada Stellar, PancakeSwap şeklinde devam ediyor. Burada birçok borsanın yani merkeziyetsiz borsanın kripto parasına ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda coin'i olan borsaların doğrudan tıklayarak borsalarına gidebilirsiniz. Merkeziyetsiz platformlardan en çok kullandığımız PancakeSwap borsası sürekli BSC ağında tercih ediyoruz. Ethereum ağında ve Aptos ağında da var ki Aptos ağı önemli bir gelişme. Ben sizlere PancakeSwap'ı anlattığımda Aptos ağını gösteremedim. Çünkü Aptos ağı yeni eklendi. Aptos ağında artık PancakeSwap'ta işlem yapabiliyorsunuz. Fakat Aptos ağında işlem yapmak için sizi ayrı sayfaya yönlendiriyor. Ve burada gördüğünüz gibi Connect Wallet dediğinizde işte Petro ya da Pontem gibi farklı wallet'ları kullanmanız gerekiyor. Onun dışında Uniswap'a baktığınızda yine aynı şekilde MetaMask üzerinden işlem gerçekleştirebiliyorsunuz. QuickSwap'ta da MetaMask üzerinden işlem gerçekleştirebiliyorsunuz. Çünkü bunlar EVM uyumlu. Polygon, işte Ethereum, Arbitrum, Optimism hepsi EVM uyumlu olduğundan dolayı MetaMask üzerinden hepsinden işlem gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda Trader Joe'yi de AVAX ekosistemi için kullanıyoruz. Yani AVAX ekosisteminde alım satım yapmak için de bu merkeziyetsiz platformu kullanabilirsiniz. Buna da MetaMask'ımızı bağlıyoruz. Fakat Osmosis var. Osmosis ise Atom ekosisteminde yani Cosmos ekosisteminde alım satım yapmak için kullandığımız bir platform olduğu için buna da Keplr Wallet bağlamamız gerekiyor. Yani baktığınız zaman farklı blockchain ağlarındaki merkeziyetsiz platformlara farklı blockchain ağlarında oldukları için farklı cüzdanlarla bağlanıyoruz. Fakat EVM uyumlu ise sadece farklı ağlardaysa bu sefer hepsinde MetaMask'ı kullanabiliyoruz. Ben sizlere sonraki videolarda sırayla işte PancakeSwap nasıl kullanılır, Uniswap nasıl kullanılır, işte Trader Joe, QuickSwap bunlar tek tek nasıl kullanılır sizlere anlattım. Ve bunların videolarını ilerleyen videolarda, yani bundan sonraki videolarda rahatlıkla ulaşıp izleyebilirsiniz. Burada sizlere gösterdiğim platformlardan çok daha fazlası var ve çok daha farklı ağlarda çok daha fazla uygulama var. Mesela Near'ın da kendi wallet'ı var ve Near'ın da kendi DEX platformları var. Elimden geldiğince sizlere hepsini anlatacağım. Bu video ile sizlere merkeziyetsiz platformları neden tercih ediyoruz ve neden farklı cüzdanlar gerekiyor veya işte ne gibi platformlar var, hangilerini tercih ediyoruz gibi yüzeysel bunlardan bahsetmek istedim. Bundan sonraki videolarımızda zaten bu platformları teker teker inceleyeceğiz ve birçok cüzdanın kullanımını sizlere anlatacağım. Bu yüzden gelecek videoları takipte kalın. Aynı zamanda tabii ki Kriptobi kanalını takipte kalmaya devam edin. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.